Selamlar YouTube. Ne yapıyor? Garip hareketler yapıyor elimde. <laughs> Hoş geldiniz.
<chuckles>
Ben Elgive. Yanımda Soner var.
<clears throat>
Çık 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 çık.
Selamlar YouTube.
Hı.
Bugün yine bir kameralı yayın yapalım dedik. Kaldığımız yerden.
Kameralı YouTube videosu. Evet.
Bakalım. <chuckles> Geçen kaldığımız yer burasıydı.
Evet, en son seni şurada sinir hastası etmiştim.
Son videoda. Ne
Ne oldu?
At this rate, our best hope is for the fuel cell to melt down in two million years,
Hiç hoş olmadı. Niye öldük?
Bir şey olmadı. Neden olmadı?
and hope the explosion powers the system.
Şey atmamız lazım. Tamam, anladım. Ben anladım, evet. Benim hatam. Dur gitme. <chuckles>
O zaman önce sen git.
Tamam tamam, hayır hayır. Gel. Halloldu. Geçen sefer tam burada bir yerde kesmiştik sanırım.
Şey, kapanmıştı oyun.
Hmm, evet. Ee, şurada bir portal var. Görebiliyor musun canım?
Evet.
O portalı atacaksın. Bir saniye bekle.
Atayım mı?
Tamam, atabilirsin. Alttaki robotlar gitti.
Robotlar patlıyor mu?
Hı hı.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Öldün mü?
You two aren't lost, are you?
Bunu burada nereye atabilirim ki? Atabileceğim bir yer yok. Ee, benim de ölmem lazım o zaman. Ben de öldüm. Geliyorum yanına.
Did you think the electrical switch was down there?
Yine başarısız bir bölüm. At. Ee, önden sen gitsen daha iyi olur bir tanem. Ben değil.
E, gidiyorum hadi.
Gitti mi? <chuckles> Hatta.
Hı.
Şu alttaki robotlar var ya. Onları düşürmeye çalışıyorum. Portalı tam orada bir yerde kesmemiz lazım ki bizi vurmasınlar. Bak biz buraya geldiğimizde aa, robotlar yok.
Tamam, ben portalı atıyorum.
At bakalım.
Yine önce sen geçtin.
Hmm. Tamam tamam, problem değil. Robotlar bitti zaten. Şu karşıdan gelenler bitti.
Evet, robotlar niye yok ya?
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Hoppa. Evet. Hmm, yine bir C D vakası var.
Aa, yine C D.
Hmm, gel burada.
Hmm.
<chuckles> Hmm, burada.
Neydi? Neydi?
Tak bakalım C D'yi.
Aldım C D, gidiyorum.
Yine bizi bir yerden bir yere öldürecek.
<laughs> Öyle mi olacak?
<laughs> Evet.
You did it. You powered on the system. I'm fully connected.
Sisteme güç verdim diyor.
I can see everything.
Bu
Her şeyi görüyorum diyor.
See, nothing bad happened.
GLaDOS.
Excellent.
Hani sana bahsettiğim kötü bir karakter vardı ya.
Hı.
İşte bu GLaDOS. Bize konuşan.
Bu GLaDOS mu?
Evet. Dünyaya hükmetmek istiyor. O yüzden bizi kullanıyor.
Pislik GLaDOS.
Evet. Kötü karakter.
Aa, bu bölümü de bitirdik.
Evet.
Congratulations on completing the Aperture Science Standard Cooperative Testing
Hı hı. Beş açılmış olması lazım.
Beş nerede acaba?
courses. To celebrate, I have a surprise for you. An extra special bonus course that ends with us finding and freeing
Sanırım yukarıda. Yok değil.
İyi, beş nerede?
humans. Thanks to you, I know where to find them. I removed their security and powered up their um, rescue door.
Oo, bir şeyler oluyor. Gitme gitme.
Bir şeyler yapıyor
Now we just need you to
Hı.
GLaDOS.
release the humans from
Bak
Ha, beş
their
şuradan geliyor.
geldi.
imprisonment.
Aynen.
They'll probably throw you a party.
Lazeri kendim kaldıracak.
Kucaklaşma, düşük performans alanı. Ee, nasıl geçeceğiz oraya?
Düşünüyorum. Bir saniye.
Hmm.
Bir yerden zıplasak.
Ne oluyor şu an?
Şu karşıdaki zıplama alanı.
Ben bir şeye basıyorum.
Oraya zıplarsan nereye zıplıyor?
Ben bir şeye basıyorum.
Neye?
Ne oluyor?
Bas bakalım. Hava akışı geliyormuş bir yerden.
Hmm.
Hmm. <laughs> İşaret atıyorum ama boşa. Hmm. Hmm. Şurası yeni mi geldi? İkimiz aynı anda basacağız galiba.
Bence şuraya çıkmamız gerekiyor.
Gel. Yok buradan bir yere gittik biz. Ha, ben zıpladım bir yere gittim.
Nereye gittik?
Zıpladım.
Ben bir yere gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Ha, bu şey deneme odası. Gel gel.
Hmm, bu ekstra parkurmuş.
Gel gel.
Hmm.
Beşe nasıl gideceğiz ya?
Bakalım üstüne falan portal var mıydı acaba?
Bak şurada şeyler var. İşaret veremiyorum. Bak portal açma yerleri.
Aynen gördüm. Evet. Oradan karşıya yol açacağız galiba.
Ama yolu nasıl açacağız?
Dur, yok yok burada bir şey. <laughs> Yok burada bir şey. Hmm. <clears throat> Bir yerde bir şu zıplama şeyleri yeni mi geldi?
Yok, buradaki zıplama vardı. Şu yukarıdaki yeni geldi galiba.
Hı. Aa, atlayacağız.
Hmm. Nereye?
Düz olan hangisi?
Düz olan bu.
Ee, bak yukarıdakilerde. Aynen tamam dur. Bırak bana gel. Atla. Tamam.
Ne oldu?
Git oradan. Karşıya geçtin.
Aha, bu kadar basit şeyi yapamadık.
<laughs> Evet.
Oo, yeni giriş sistemleri. Burası benim.
Evet bu na- açıldı.
Yeni kapılar.
Kapı olduğuna emin miyiz?
Yeni teleport yerleri işte, ne bileyim ya. Yeni düşüş mekanı.
<laughs> Bizi bir oraya bir oraya atıyor.
This final course is training to reach the human vault, so this actually has a purpose.
Bölüm bir. Çekil önümden ya.
Those other courses were fun, but let's be honest. I need human test subjects for it to be science.
Efendim?
Bu ne?
Ha, bak kapı aç iniyor. Portal sanırım o.
Buradan bir şey iniyor. Buradan da bir şey iniyor.
Basılı tut bakayım.
Boya geldi.
Aa, boyalara geldik. Evet.
Hmm.
Orada durduğun sürece bu kadar iniyor.
Hmm. Ne oldu?
Ama bu boyanın dökü bu boyanın döküldüğü yerde zıplıyorsun boyanın üstüne.
Boyadan hiçbir şey olmuyor.
Bak.
He, tam anladım. Gel bu düğmeye bas.
E, boyayı nereye atacaksın? Altında portal bastım.
Düğmeye bas sen. Düğmeye bas.
Hmm, onun üstüne çıkacaksın. Tamam, mantıklı. Çık bakalım yukarıya. Ne var yukarıda?
Düğme var.
Bas bakalım. Hmm, bu da karşıya düştü. Tamam.
Tamam. O zaman ben aşağı iniyorum şimdi.
Gel şey. Hı hı. Gel bakalım. Ya oraya aynen. Ben onu bastım o geliyor. Bırak bakalım. Tamam.
Ne var orada?
Ee, benim orada hangi portalım açık? Gel. Geç benim portalımdan.
Ha,
Congratulations on
Hoppa.
çıkışmış.
completing the test.
Aynen.
Kolaymış bölüm.
You two really are the best cooperative testing team I could ever ask for.
Ya bu kolay. Daha bence çok bir şey yapmadık. Bize sadece o boyaları gösterdi.
Ay.
Neyati?
Are you curious about the humans? It seems some of the last non-testing humans alive tried to secretly imprison other humans and hide their tracks.
Biraz da bazı... Hmm,
I
Buraya boya
buradan...
think they wanted to punish them by not allowing me to include them in testing.
verdi.
That's why humans couldn't complete these courses.
Burada su var.
They treat their friends as enemies.
Hmm.
Hmm. Portal nerede var?
Şu yukarıda var bir tane.
Oraya bastığında boya mı veriyor?
Aynen boya veriyor.
Mesela bir yerlere... Ha, buradan atamıyorsun.
Bak şurada portal atma yeri var.
Bak, atalım bakalım. Tuşa bas bakalım.
Hmm.
Ha, burada geçiş var. Ama geçtiğimizde şeyler gidiyor.
Geçtim.
Ne bak şey var.
Aa burada şey var. Bizim süzüldüğümüz yer.
Hı hı. Evet. E, buna bastığımızda ne yapıyor?
Karşıdaki platform havaya kalkıyor düz durabilmesi için. Aa, oraya nasıl attım ben portal?
Hmm, aşağıda da şeyler var. <clears throat>
Hmm.
Hmm, oradan karşı ama düşemeyiz. Bir dakika. Büyük ihtimalle karşıda bir yerlerde de portallar var. Bundan atlayacağız galiba. Ee, sen atla istersen. Senin kırmızında şu an mavi var. Maviye atla. Sonra şuraya atla.
Bence nasıl biliyor musun?
Nasıl?
Sen şuraya geç. Gel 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 gel. Buraya geç. Buradan aşağı atla.
Tamam.
Aşağı atla buradan.
Nereye atlayacağım?
Şuradan aşağı atla. Sonra buradan aşağı atla.
Tamam. P ile gösterebilirsin bir tane. Ben sen baktığın yeri anlamıyorum.
Neyle?
P.
Yo, P ile gösteremiyorum.
P. Fransa.
Ha. Bak şimdi buraya gel.
Hı,
İn buraya.
tamam.
İn.
Ee, tamam ineceğim bir saniye.
Tamam. Şimdi oradan oradan şuraya atla.
Hmm.
Şu açıdan atla.
Atla. Ya beni dinler misin?
Ee, tamam. Anladım anladım. Ya şeyi anladım. Demek istediğini anladım. Ee, bence olay ne biliyor musun bir tane?
Ya beni bir kere dinler misin? Çıldıracağım şimdi. Lütfen atlar mısın şuradan?
Atlayayım bir tane. Atladım. Evet. Ne oldu?
Ha, tamam.
Tamam. Ben öldüm orada bir tane.
Niye öldün ya?
Portalı kapatıyorsun bir tane.
Now you're just wasting my time.
Hayır, olay ne biliyor musun?
Hı.
Bak şimdi ben şuradan sana mavi boya atacağım. Tamam mı?
Hı.
Sen o mavi boyayı bir yere taşıyacaksın bizim geçebileceğimiz alanda, anladın mı? Ben orayı görebiliyorum mesela. Bak mavi boyalar geldi. Bırak onu. Portalı kapat. Kapat portalı. Bak o mavi boyalar yere düşecek. Orası zıplama yeri oldu. Şimdi şuraya at. Hmm, şöyle yapacaksın. Bak şimdi. Bir portalın orada kalsın. Bir portalını buraya koy. Koydun mu?
Evet.
Tamam. Ha, karşıya gidiyor. Karşıda portal var mıydı?
Yok.
Boyanın gittiği yerde.
Yok.
O zaman şu şekilde yap bir tanem. Ee, bu yerdeki kırmızı var ya.
Evet.
Kırmızı balon bu e, hava şeyini at. Sirkülasyon olan yere arkana. Tamam. Ben boyayı bıraktım, e, attıktan sonra boya yine aynı bir şekilde mavide yukarıya çıkacak ya.
Hı.
Kırmızı olanı şuraya at.
Tamam hadi bas bakalım.
Tamam mı? Biz zıplaya zıplaya gideceğiz yani, anladın mı? Bak, anladın mı?
Gidiyoruz mu şimdi?
Büyük ihtimalle gideceğiz.
E atlıyorum.
Atla bakalım. Maviye denk getir. Karşıya atla.
Olmadı.
He, e, yanıma gel.
This close, and that's what you do?
Geliyorum.
Buraya kadar geldik.
Yakındı diyor.
Tamam, ben şeye basacağım. Kırmızıya basacağım. Sen ucunda kaldın değil mi?
Evet.
Ee, kırmızıya basacağım, o kapı açılacak, öyle atlayacağım. Hadi bakalım yaparsın. Tamam, geçti mi? Orada herhangi bir portal var mı?
Hı-hı. Şurası var.
Yok mu? Tamam, bas oraya, at o portalını. Bir de benim altıma at.
You're making this harder than it
Seni alkışlıyorum.
Ama, ama
needs to be.
<laughs>
hayır, ben orada bir şeye bakıyordum. Senin için yer arıyordum.
<laughs>
Gidiyorum ya. yirmi gidiyorum.
Bakalım.
Tamam bak burada bir portal var. Portal var.
Hı hı. Portal benim hiçbir işime yaramaz. Ee, nasıl yapabiliriz? O portal nereye? O portaldan boyanın aktığını farz edelim. Nereye akar?
Düğmeyi bırakma da.
Ya da o portalı at bir tane. Aç o portalı.
Boyanın olduğu yere niye portal açamıyorum?
Tamam, ben boyaya giderim. Senin kırmızıyı diğer tarafa açtım peki. Senin oraya.
Açtım.
Ben yukarıdan ineceğim oraya. Belki düşerim. Yok, direkt <clears throat> aşağıda bir yerde portal var bir tane. <laughs> Uçarken gördüm. Senin sol tarafında bir portal var mı?
Mm-mm.
Ha, orada bir yerde.
Yok hiçbir şey bak.
Beni oradan yak- yakalayacak mısın acaba? Sen orada se- ben düştüğümde nereye düştüm? Oradan mı geçtim?
Buradan aşağı düştüm.
Sana yetişti mi peki? O senin olduğun yere.
Bilmiyorum. Ben yukarıdaydım.
Bir daha geliyorum. Tamam, bir daha geliyorum.
Mm-mm.
Nereden geçiyorum? Çok mesafe var mı?
Var. Biraz var.
Hı.
Gel bakayım, bir daha atla, bir daha atla, bir daha atla. Biraz yamuk koymuşum, o yüzden geçememiş olabilirsin. Bir daha atla bakayım. Şu an olacak. Aa, takıldın. Takıldın ama orada geçemedin.
Evet, sarıya takıldım. Sarıya takıldım, evet.
<laughs> Bak şimdi olacak.
Gıcırtılı ahşap kapaklar.
Bak şimdi olacak. E, niye olmadı? Ama olması gerekiyordu.
<clears throat> Ee, senin o oradan atamazsın. Ben şuraya portal attığımda bir tane boyanın düştüğü yere portal atabiliyor musun? Baksana.
Nereye?
Nereye atıyor boyayı? Karşıda.
Karşıya atıyor. Karşıya da atamıyorum.
Tamam, yukarıdan nereye attığına bak bakalım.
Ee, bir tanem sen bir
Hı.
ölmeden gelemezsin, değil mi? Gelemezsin. Bir ölüp gelsene. Karşıya ben geçeyim bakayım.
Tamam.
Gel bakalım. Aa, buldum bir tane.
Ne? Ben anlamadım.
Tamam, geç karşıya gel. Buraya portalını at bir tane.
Geçeyim mi?
Buraya portalını at.
Ha, anladım ya. Tamam tamam, anladım <laughs> anladım.
Tamam.
Bastın mı düğmeye?
Astım. Tamam.
Ya ne kadar kolay bir şey aslında. Beynimiz durmuş gene.
Evet.
Vallahi beynimiz durmuş.
<laughs> Aa, hallettik. Oldu. Tamam. <laughs> Geldim.
Oraya portalını at dediğin an anladım yani.
To start preparing for human testing again, I checked an old suggestion box.
<laughs> Hmm.
The number one request?
Yay!
Yine nereye götürecek bakalım bizi.
Less deadly tests. That's ridiculous. How do they know for sure the tests are deadly if they could still write the suggestion?
Niye başlamıyor?
Anlatıyor, konuşma yapıyor şu an.
Oo, boş yapıyor.
Bize bir şeyler anlatıyor aslında. Hikaye anlatıyor ama biz hiç umurumuzda değil.
<laughs> Bizim için önemli değil. Biz orada portalı yapmaya
Hadi.
To get to the vault, you are going to need to use all the tricks you have learned.
çalışıyoruz.
To help,
Ay,
Evet, her yer portal.
I have made these tests extremely difficult. I would say extremely deadly, but we all know, for you and your amazing ability to be
burası çok zor duruyor.
Hayır hayır, çok kolay.
reassembled, nothing is deadly.
Çok kolay. Gel. Tamam, aynı şekilde buradan karşıya geçelim. Gel yanıma. Gel yanıma. Ee, sarın orada değil mi? Kırmızını buraya at bir tanem. Tamam. Karşıya zıpla. Zıpladın mı?
Evet.
Hı. Ee, karşıya yukarıya nereden çıkabiliriz? Bir tane.
<laughs>
Your faith is science.
<laughs>
Zaten bir şey bir şey yok. Ama bir dakika, anlamadım. Ha,
Tamam, şu karşıya at bakalım. Şu karşıya at.
ha buraya mı?
Şu karşıya yürüyelim bakalım. Aşağıda herhangi bir yer var mı?
Biz atlaya atlaya yukarıya çıkabilir miyiz? Portalı lütfen rica ederim kapatma bir tane.
Tamam.
<laughs>
Tamam, kapatmayacağım.
Tamam, dön geriye bir tane. Ee, burası da portal mı? Evet, buraya da portal açılıyormuş.
Hmm, boya akıtma yeri var bak. Görüyor musun boyayı?
Evet.
Boya akıtma şeyi nerede peki? Nereden akıtıyoruz?
Ona bakıyorum. Yukarıda bence o. Aa, şurası değil mi?
Hmm.
Evet, orası.
Neresi görmüyorum. Aa, evet orası.
Bak şurası. <clears throat> Bir tane.
Tamam, önüne portal aç şuraya. Şuraya portal aç, sonra buraya koy. Tamam.
Hmm, tamam, bu şekilde geçiliyormuş. Ee, portalları unutmayalım. Sende değil mi portal şu an? Senin sarında portal var. Kırmızında portalı. Ha tamam. Öldürüyor zaten bizi.
Öldürüyor mu?
Evet.
Değil mi?
Götürüyor bir yere ellerini. Ha, öldürmüyormuş.
Hmm.
Kapıyı görünce ben şey yaptım.
Biliyorum.
Gitme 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 gitme. Sen gitme.
Nereye düşüyor? Dur ona bakıyorum.
Tamam, sen kal burada.
Şuraya düşüyor.
Tamam, gördüm ben. Gördüm ben. Tamam, gördüm. Hmm,
E tamam işte şuraya koyacağım. Sonra buraya koyacağım.
Buraya koymam.
Ar- arkana koy.
Arkama niye koyayım bir tane? Buraya düşüyor.
Hayır oraya düşmüyor. Bak arkana koy.
Koydum arkama.
Tam diğerini de benim portala koy. Şş, aynen.
Senin portal buraya. Tam boyayı alacaktım ben. Buradan zaten. He tamam. Bastın mı?
Evet.
Tamam, bir saniye bekle. Sen şimdi hareket etme. Ee, geriye gel bir tanem sen. Ben seni götüreceğim. Ya da götürebilir miyim? Götürürüm. Tamam, geriye gelsen. O maviden in. Tamam gel.
Tamam mı?
Aa, tamam değil. Sen e, buton neredeydi? Butondan geçiyor musun? Butona basabiliyor musun?
Hayır butona basamıyorum şu an.
Buton nerede kaldı?
Buton şurada.
Hmm. Bir saniye, ben orayı görebilir miyim?
Görebiliyor musun?
Bir saniye. Attım. Geçebiliyor musun?
Tamam, butona değdim.
Hı. Ee, senin butona deyip bir tanem hemen soldaki şeye gitmen lazım.
Hı.
İlk duvara gitmen lazım. Tamam mı? Bastığında söyle.
Buraya.
Geçti mi?
Hayır. Anlamadım.
This isn't that hard.
Sen yap ya,
The
Bak şimdi.
anlamadım.
Gel geriye.
humans can't free themselves.
Gel geriye. Bak şimdi. Ben sana o portalı açtım. Şu yürüdüğün yol var ya.
Göster.
Butona basıp tamam tamam bak yürüdüğün yol var ya şu an.
Anlamıyorum.
Ma- Üstünde bulunduğun mavi yol.
Evet.
Tamam. Butona bastıktan sonra bu yürüdüğün yola geri geleceksin. Bu düzlüğe.
Tamam.
Tamam, bas butona. Geldi mi düzlüğe?
Evet.
Tamam. Tamam gel. Geç portaldan. Bak tam önünde mavi var. Zıpla oraya direkt.
Tamam. Bu kadar kolay ya.
Tamam.
Beni uğraştırıyorsunuz.
Lucky for you two, while I
<laughs>
Bu kadar kolay.
can't control the world outside, the reassembly machine can continue with his work.
Değil mi YouTube? Bir süreye baktım da
Evet, YouTube.
We will need him for the final track.
YouTube'cum.
Evet. Vakti geldi mi?
Vakti geldi. Hadi YouTube kapanışı.
<chuckles>
Hadi bakalım. Taş kağıt makasla mı kapattın?
YouTube kapanışı. Evet, evet.
Tamam.
Kung Fu'yla da kapatabilirim.
YouTube videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın lütfen.
Kung Fu da var. <chuckles>
Sizi seviyorum. Öpüyorum sizi. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşmek üzere YouTube. Kendinize iyi bakın. Bay bay.